Son masamı kim dolduruyor? Kim burayı sarsıyor? Bakalım. Alkışlarla! <laughs> Gel, gel, gel. Gel.
Özlendik diye düşünüyoruz.
Anam!
Anam ki anam.
Anam!
Kavuştuk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ay nasıl bir girişti o kız öyle?
Evet.
Tam size yakışır.
Daha başlamadık ki biz.
Ne diyorsun?
Daha yeni başlıyoruz.
Asıl maraton şimdi başlıyor.
Bir şey diyeceğim, Yeşim güzelliğine güzellik katmışsın sen şekerim.
Ay teşekkür ederim.
Boyum da yetmez ama şöyle bir döndüreceğim seni. Ay maşallah kızıma.
Ay o sizin güzelliğiniz.
Beyhan ablam?
Ben buraya hem yarışmaya geldim hem de çok derdim var.
Ya.
Ya ben o dertleri burada çözmeye geldim.
Ben birazcık böyle biliyorum aslında.
Ha.
Gerçekten de zor günler geçiren bir ailem var. Burada Mert hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Mert Beyhan Hanım'ın yeğeni. Yeşim'in de kuzeni, işlerinden dolayı eşi buraya katılamıyor maalesef. Beyhan ablanın başvurusu var mı arkadaşlar? Kaç kere bize başvurmuş? Var mı izleteceğiniz bir... Bak sen niye o kadar ısrar ettin?
Yedi beni Nursel Hanım, evde yedi beni.
Beni? Benim...
Ben seni burada gördüm. Dedim ki Nursel de Nursel, Nursel de Nursel, Nursel.
Bakın bir izlesenize, kapılara gelmiş neler yapmış, camlara kapılara nasıl vuruyor, nasıl burada olmak istiyor. Lütfen izleyin.
Nursel Hanım, ben sizi çok seviyorum. Buraya başvurdum, mesaj attım, dönmediniz. Gelip yarışmak istiyorum ama dönmezseniz gelir kanalı basarım. Nursel Hanım, neredesin? Ben Nursel'i görmeye geldim. Ben yarışmaya geldim. Aa, kamera mı var burada, ne var? Açın kapıyı. Nursel Hanım duymuyor mu beni ya? Odasını bulsam nerede odası bunun? Pardon, bakar mısınız? Nursel için geldim ben. Aha, kulis yazıyor. Nursel'i buldum. Nursel Hanım.
Yarışmaya geliyorum dedim. Bana bir türlü geri dönmedin. Ben de ayağına kadar geldim. Gene kapıyı açmıyorsun. Nerelerdesin? Ben bak sen neredesin ben oradayım.
Ya.
Sen nereye gidersen ben oradayım.
Aa. Ay ben seni yerim.
Gerçekten mi?
Evet.
Allah'ım sonunda hayallerim gerçek oluyor. Nursel Hanım, Allah kolaylık versin.
Tamam ya.
Ay yok, ben Beyhan ablayı çok seviyorum. O zaman alkışlarla Beyhan, Yeşim ve Mert'i masasına uğurluyorum. Buyurun. Alkışlasanıza kız.
Biz kendimizi alkışlıyoruz.
O zaman hazır mısınız, günü başlatalım? He?
Hazırız.
Hazırız. Haydi o zaman.
Hazırız.
Nursel Hanım, Yeşim'e hoş geldin demek istiyorum.
Ya ne
Aa!
Hoş geldin Yeşim.
yapıyorsunuz ya?
Aa!
Gerçekten mi ya? Bu şaka, kamera şakası falan mı?
Aa,
Hoş geldin Yeşim.
ya gidin şuradan ya.
Atmayın.
Bu ne gelir gelmez.
Atmayın lütfen.
Kimi
Yeşim'in
Nursel Hanım müdahale
ürkütüyorsunuz siz
fobisi var,
eder misiniz?
ya?
fobisi.
Benim gelinim balondan korkuyor.
Nursel Hanım.
Yeşim'in
Ben
Nursel Hanım bunu sen
fobisi.
gerçekten bak kötü.
biliyorsun.
Hayır bak gerçekten kötü oluyorum.
Aa vallahi benim haberim yok.
Şunları alır mısınız?
Ya o korkuyor.
Yeşim'in fobisi var arkadaşlar.
Nursel Hanım bakın.
Bilmiyorduk ki biz.
Hayır
Nasıl
Hoş geldin demek istedik.
lütfen. Ben
bilmiyorsunuz ya, sorun insan.
Nereden bilelim?
Tamam gel gel.
bir dakika. Ben elim.
Balondan korkulur mu ya?
Kız bir şey olmaz. Hayır bak gerçekten
Yani ilk geldiğimizde hemen
Zeynep cıvıtma.
bilinçli yapılıyor bu.
ayağımızı kaydırmaya çalışıyorsunuz.
Zeynep cıvıtma.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Tamam lütfen alır mısınız lütfen?
Ben buraya nasıl bastım var ya, benim o ayağım kalkmaz.
Bu nedir ya? Şaka mı bu ya? Gerçekten ilk günden ne yapıyorsunuz?
Aşk olsun, çok fenasınız.
Kız küçücük çocuk bile
Ya güzel bir karşılama yapalım dedik arkadaşlar.
Ay korkuyor,
sevinir
Ay çok hareket ediyor.
korkuyor.
balon görünce.
Ya, tansiyonum düşüyor.
Ya Yeşim, Yeşim.
Aa gelir.
Dur, dur.
Yapma!
Ama sana hoş geldin diyoruz.
Hayır, hayır ya
Bir şey yapmıyoruz ki canlı.
Hayır gösterme!
gerçekten hayır yapmayın şunu. Çıkabilir miyim ben? Gerçekten kötüyüm.
Kötü niyetle olduğunu düşünmüyorum.
Değil, gerçekten kötü niyetim yok ya.
Gerçekten çok ciddi bir fobisi var. Saklayın balonları.
Saklayın ya, hobisi var kızın ya.
Saklayın. Sakla, sakla. Su verin lütfen.
Nursel Hanım ben bu konuda çok hassasım, çok da ciddiyim.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum aşkım. Su ver, su.
Bu da benim kaynanam gibi ayılıp bayılanlardan.
Bak.
Arkadaşlar kaldır, kaldır.
Ya siz misiniz ne?
Gerçek, vallahi kötü oluyorum, yapmayın.
Aa kıyafetine ne oldu? Kız aşk olun size.
Ama söylüyoruz da.
Aşk olun. Suyunu da içemedi. Böyle karşılama mı olur arkadaşlar? Aşk olun. Vallahi üzüldüm ha. Bak patladı bir de.
Gerçekten bırak, bırak lütfen gerçekten.
Ay <gasps> ay ay lütfen.
Vallahi ben dayanmıyorum artık.
Ay bir de patlattınız.
İsteyerek yapmadım, çarptı.
İsteyerek yapmadık, çarptı.
Saklayayım derken.
Ona güzel bir karşılama yapmak istedim. Böyle renkli renkli balonlarla karşılama yapmak istedim.
İnsanların fobileriyle yani böyle oynanmaz.
Bak. İnsanın aklıyla oynuyorsunuz. Aklıyla aklıyla. Gerçekten bak.
Kendimi bir saattir tutuyorum tutuyorum, yapıyorlar. Yapmayın diyorum, yapıyorlar ya. Bu kadar da olmaz, korktuğumu belirtiyorum.
Gel oturalım bir yerde
Zeynep bir
Su döktü su
ya.
şey diyeceğim kız.
ya.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen biliyor muydun fobisini? Beni de alet
Hayır, ben
Görüyor musun?
ettin buna.
gerçekten bilmiyordum bu arada.
Zeynep'i bak ya hastanelik olacak kadar ciddi bir fobisi var.
Bilmiyordum Nursel Hanım.
Şu an gelir gelmez bu bize hiç yakışmadı.
Evet.
Moralini bozduk.
İyi misin?
Neyi?
Nefes alamıyor bu ya. Vallahi nefes alamıyor ya.
Ay. Ay tir tir titriyor. Ay yazık. Ay şey üstünü örtelim mi? Su dökülmüş üstüne. Tamam ay ağlama ne olur.
Aşkım aşkım.
Ama ben bilerek yapmadım ki Nursel Hanım. Yani böyle kötü anlamda yapmadım.
Tamam ama böyle bir şaka olmaz ve bildiğine eminim Zeynep'i.
Yeşim kendine gel. Kendine gel. Yeşim.
Çok üzüldüm. Vallahi billahi ne kadar güzel bir enerjiyle gelmiştiniz. Çok elim ayağım titredi yemin ederim.
Evet ya ne?
Çok özür dilerim.
Ben seni de üzmek istemezdim aşkım.
Çok özür dilerim vallahi Yeşim. Özür dilerim onlar adına.
Zeynep senin de gerçekten yaptığın yani çok yanlış. Yani ısrarla hani yani gerek yoktu buna. Bak ne oldu?
Semiha ablacığım, burası bir yarışma, aynı zamanda da psikolojik bir savaş veriyoruz biz burada. Ben Yeşim'in böyle bir fobisi olduğunu bilmiyordum. Yani şöyle söyleyeyim, balonu çıkarttığımız zaman da bence bunu bize belli etmesine de gerek yoktu diye düşünüyorum. Biz sonuç olarak burada psikolojik olarak bir savaş veriyoruz. Burası sadece bir yemek programı değil.
Siz yani tanışıyor muydunuz dışarıda? Ne tesadüf bu balon ve onun korkusu?
Hayır, makyaj odasında tanıştık. Yani makyaj odasında gördüm kendisini. Hatta renkli renkli bir balonlarla güzel bir karşılama yapayım dedim. Kendisini önceden tanımıyordum. Sadece görsel olarak tanıyordum.
Bu nasıl bir tesadüf ya?
Zeynep'i sen niye beni alet ettin böyle bir şeye? Neden?
Birlikte karşılayalım dedik. Zaten iki kişi açılış yapmadık mı Nazlı? Tek başıma mı yapayım dedim.
Sen bak makyaj odasına görmüşsün. Demek ki tanıyorsun kızı. Ben hiç tanımıyorum.
Tamam.
Burada gördüm. Bilmiyorum. Balon korkusu olduğunu asla bilmiyorum. Beni niye alet ettin?
Ben de balon korkusu olduğunu bilmiyordum. Güzel bir karşılama yapmak istedim. Bu kadar. Sen niye bu kadar uzatıyorsun ki Nazlı?
Yok ya ben inanmıyorum gerçekten.
Anlamadım yani.
Bilerek yaptığını düşünüyorum.
Vallahi çok şu an utandırdınız beni. Gerçekten hastanelik olacak kadar ciddi bir fobisi var. Kimin fikriydi bu?
Benim fikrimdi ama ben böyle fobisi olduğunu gerçekten bilmiyordum.
Ya fobi ötesi bu Zeynep'i.
Yani elimde Göktuğ'un balonları vardı. Göktuğ'un balonları oynarken ben de poşetten çıkardım. Aa böyle madem bilindik bir kişi geliyor dedim.
Nursel Hanım bizi neden karşılamamış?
Aldım, şişirdim. Güzel bir karşılama yaptım yani. Bunda abartılacak bir şey yok.
Efendim?
Bizi neden karşılamamış?
Ha, aynen. Niye onlar öyle?
Bilerek yaptığı o kadar belli ki.
Evet.
Şimdi Yeşim toparlanana kadar bir kahve söyledik ona. Kahvesini içsin, sakinleşsin ama biliyor musunuz çok büyük bir ateş yaktınız. Daha da bilenecek size, onu da söyleyeyim.
Yok yani bilinçli yapılan bir şey başka bir şey değil. Ama ben kimseye pabuç bırakmam.